Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden gratis. Hadi şimdi alışverişe. Hadi bakalım neler varmış. Duş jelleri zaten indirimdeydi. Daha önce aldım. Şampuanları da daha önce aldım. Almadıklarıma bakacağım. E, shorts videolarımda da var indirimli ürünler. Hadi şimdi alacaklarıma bakalım. Arkadaşlar bugün cumartesi, çok kalabalık görüyorsunuz. Allah bize kolaylık versin. Arkadaşlar maskeler beş lira. İnanabiliyor musunuz? beş lira. Shorts videolarımda var zaten. Bakın şöyle indirimli deodorantlar var. Emotion'ın otuz altı. Genelde hani altmışlar seksenler var ya, bu fiyatı görünce biraz indirimli geliyor. Ve ıslak mendiller de çok indirimde. Slipileri çeker misiniz? Buranın üst katı da çok güzel. Gelin üst kata çıkalım. Neymiş? otuz üç lira. Bakalım neymiş? Aa, likit temizleyici. Güllü hem de. Ben gül suyunu da kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Bence uygun fiyat. Şimdi gelin bakın benim alacağım ürünlere. İşte Kliderm'in uygun fiyatlı maskeleri. Bunu denememiştim ki bu Kliderm'in değil. Ama bunu <laughs> denemeyeceğim şimdi. Ee, bakalım bu Dermokin'miş. Dermokin'in salatalık özlüsünü denememiştim. Alayım mı? Bir de şuraya bakalım. Greyfurtlu denemiştim. Denemediğimi alayım. Dermokin alayım. Dermokin on bir lira. Artık buçuğunu da saymayayım. Bunu alabilirim. Bunu sepete atalım. Bal kabağı özlü var. Ballı denedim. Ballı maske çok denedim. Bal kabağı özlü denemedim ama şimdi bunu nedense ferahlatır diye bunu almak istedim. on bir lira çok uygun. Bakalım. Nemlendiricilerim var. Almayacağım ama bakın uygun fiyatlı. Bunların çoğunu denedim. Yağlandırmıyor. Çok güzel nemlendiriyor. Benli'yi denedim. Benli'nin çileklisini denedim. Çok güzel. Bunlar da uygun fiyatlı. on dokuz lira. Burası Gratis'in tırnak bakım bölümü. Bence çok güzel, bir gün deneriz. Şu tarafı.
Çok güzel tester olarak deneniyor arkadaşlar. Öndekilerin hepsi tester. Gerçekten gratis harika bir şey yapmış. Ben de burayı ilk kez sizinle görüyorum bu arada. Gerçekten çok hoş fikir. Arkadaşlar B B kreme veya renkli nemlendiriciye ihtiyacım vardı. Bayağıdır almıyordum iki yüz liralara çıkınca. Bu yirmi dokuz lira Like It'in e, nesi oluyor? Renkli nemlendiricisi oluyor. B B kremi otuz beş lira falan zaten. Ama ben ne, renkli nemlendirici almayı karar verdim. Şöyle yüz yedi numara. Ben pembe alt tonlu kullanıyorum. Sarı gibi duruyor ama içi pembe, pembe alt tonlu. Bunlar renkli nemlendiriciler. Şunlar da fondötenler. Fondötenleri de indirimli. Like It'in bir ürününü kullanmıştım. Gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim. Sepete atalım. Gelin bakalım tekrar. Arkadaşlar shorts videomda göstermiştim bunları. Şimdi beş lira bakar mısınız? Çok çeşidi var. Ben keratinlisini kullanmıştım. Çok beğendim. Tekrar keratinlisini almayı düşünüyorum. Çünkü diğerleri renk koruyuculu falan. Bunu alayım dedim. Güzel bence. Yumuşak. Ve uygun fiyatlı diş macunu buldum. Biliyorsunuz diş macunları çok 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 pahalandı. Ben demiştim eski videolarımda altlarda oluyor uygunları. Gelin bakın. Burada Signal'im var. Gayet boyutu da ideal bence. Bu otuz lira. Bu jel e, versiyonda ve daha büyük sanırım. Ama ben bunu alacağım ki bunun da e, bayağı gidiyor. Yani tek kişi kullanıyorsanız zaten yirmi lira. Bence çok iyi. Üst raflara bakın, jel olanlar falan çok pahalı bence. Ya Signal iyi bence. Ben daha önce de zaten kullanıyordum bunu. Birkaç ürün daha bakalım hadi. Arkadaşlar mesela burada kullandığım ürünler var. Onları göstereyim size. Bakın kalmamış yağlar eczanelerde çok pahalı oluyor. Burada çok uygun fiyatlı. Ben okaliptuslusunu ve nanelisini kullanıyordum. Burada kalmamış ama şunu kokladım. Zaten açmışlar, ben de koklayayım dedim. Çok güzel, ferah bir koku. Gül yağını öneririm. Sakinleştirici etkisi var. Ve Hindistan cevizini de öneririm kesinlikle. Ben aldım, daha bitmedi. İçine de küçük bir kaşık koydum. Göz altlarıma hem böyle buz etkisi yapsın diye o metal kaşıkla sürüyorum. Aklınızda bulunsun. Aydınlatıcı etkisi de oluyor göz çevresinde bu arada. Dediğim gibi hala bitmedi. Bu da çok güzel ve altmış lira, bu da uygun. Çünkü seksen liraya da gördüm, yüz elli liraya da gördüm. Bu da yüz on altıdan altmışa inmiş. Bence çok güzel. Yağları da dediğim gibi öneririm. Çörek otu yağı saçlar için, acı badem yağı saçlar için, bunlar da masaj için uygun ve mumlara da damlatabilirsiniz. Arkadaşlar yine videolarımdan bilirsiniz. Ben de çok fazla aldığım için bu sefer almayacağım ama gelin bakın. Sweet'den Ne kadar uygun. Uzun zamandır Sleepy'ler bu fiyatta arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ben aldım, hala bitmedi. Zaten yüz yirmi adet var. Şöyle doğal arkadaşlar göstereyim. Aloe veralı, papatya özlüsü. Bebekleriniz için de kullanabilirsiniz rahatlıkla. Kimyasal içermiyor. Gelin şimdi benim alacağım ürünlere bakalım. Bu arada sıvı sabun ihtiyacım da yoktu ama görünce dayanamadım. Bir de zamlanır diye. Onlar da çok uygun. Benli lavantalısı çok güzel, on üç lira. Duru Hindistan cevizlisi yirmi sekiz lira. Ben bunu almayı düşünüyorum. Şöyle bir bakayım, nemlendirici etkisi de varmış. İçeriği güzel, kokusu da güzeldir. Hadi koklayalım biraz. Nasıl olsa alacağım, yemeyeceğim. Gerçekten çok güzel kokuyor. Ben yüzümü de yıkarım bunu. Şişesi de çok şık, bakar mısınız? yirmi sekiz liraya bence ideal çünkü kırk elli lira bunlar da. Alalım bunu. Atalım sepetimize. Dove'lar da elli lira ama yani Dove olduğu için aa, Dove otuz üç liraya düşmüş. Bunu mu alsam, bunu mu alsam aslında ama bunların şişeleri çok pis, beğenmedim. Bunun şişesi daha güzel. Hadi şimdi son bir ürün daha almayı düşünüyorum. Bakalım. Arkadaşlar şöyle bunlarda da indirim var. Petlerde on lira. Gelin bakın. on lira. Beğeniri çok kötü değil. Kullandım daha önce. on beş liraya var. yirmi sekize var. Bence indirimli. Molped'in e, bu yumuşak olanları da sağlıklı bence. Bu da yirmi sekiz lira. Gelin şimdi şu tarafa bakalım. yirmi lira. Gel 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 gel. yirmi lira arkadaşlar orkid. Biliyorsunuz bunlar da bir ara çok gereksiz uçmuştu. Bence yirmi lirayken alayım. Bakayım hangisinden alayım. Bir tanesini alayım işte. <laughs> Fark etmiyor. yirmi lira hepsi. Bu son ürünümdü. Şimdi kasaya gitmeden önce şöyle bir bakalım. Hepsi indirimli ürün arkadaşlar. Şu kapatıcı yerine renkli nemlendirici yirmi dokuz lira. beş lira saç maskesi, saçı çok güzel yumuşatıyor. Daha önce kullandım. Signal sadece yirmi lira. Gerçekten çok uygun. Ve maske on lira. Salatalık özlü. Bütün dermokilleri neredeyse kullandım. Bir tek bunu kullanmamıştım. Bu jel formunda ferahlatacağını düşünüyorum. Denemek için aldım. Aydınlatıcı bir etki sağlarsa sizinle de paylaşacağım. Ve biliyorsunuz petler de çok pahalanmıştı. yirmi liraya buldum. Güzel. Hadi kasaya. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü alışverişim bu kadardı. Sizlerle beraber yaptık. Bu tarz vlogları izlemek istiyorsanız yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.